Meram Belediyesi'nin büyük beğeni ve ilgi toplayan projesi MEGA Yazılım Akademisi ilk mezunlarını verdi. Konya'da yaşayan veya okuyan 15-35 yaş arasında 1800'den fazla başvuru alan akademide yapılan değerlendirmeler sonucunda 346 kişi eğitim almaya hak kazanmıştı. Eğitimler sonucunda bitirme projelerini sunan 135 kursiyer sertifikasını kendilerini bu mutlu günde yalnız bırakmayan Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş'un elinden aldı. Tantavi Kültür ve Sanat Merkezi'nde düzenlenen sertifika töreninde konuşan Başkan Kavuş, kendisinin de eğitimlerini tamamlayıp sertifika almaya hak kazanan gençler kadar mutlu ve heyecanlı olduğunu ifade etti.
Çocuklarımın mezuniyeti kadar mutlu ve heyecanlıyım bugün. Birincisi, Meram'da yaşayan hiçbir gencimizi ben evladımdan ayırmıyorum, emin olun. Mutluluğunuz mutluluğum, sevinciniz sevincimdir, üzüntünüz de üzüntümdür. İkincisi, Mega'da benim manevi bir evladım gibi. Her yıl 75 bin çocuğumuzun hayatına dokunan bu proje bizim zamanımızda doğdu. Adeta bizim ellerimizde sizlerle beraber büyüdü ve bugün 135 katılımcı proje fikirlerini göndererek başarıyla mezun oldular. En az kendileri ve onların anne babaları kadar sevineceğime kesinlikle emin olabilirsiniz.